Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Şu ana kadar bir kere Brawl Stars videosu çektim. Çünkü Brawl Stars kayda değer bir şey değil. Bir oyun değil. Çünkü bak bak. Kılıcı indir, o kılıcı indir. Adam olacağım böyle. Adam ol. Neyse. Ne diyordum? Evet. Brawl Stars çekilmeye kayda değer bir oyun değil. Ancak ben öylesine çekmek istedim. Boop. Zıbap. Haberleri boş ver şöyle. Bu ne? Euro mu? üç euro. Hmm. Fena değil. Hmm, fena değil. Fena lan. Ne fena değil? Fena. Cidden fe- çok fena. Bende euro mu var? Ya, euro sanırsam. Keşke dememsin. Neyse. otuz dokuz elması Aslan Bull var. Alsam. Alsam mı ya? Alamam ki. Günlük hediye var. Kostümler var. Kostümleri almam şimdi. <clears throat> Kostümleri almam. Bu arada birkaç günden beri, neredeyse bir ay oldu. Amber'ı açmak için bekliyorum. Açtığım anda fullledim. Ve hala param var. <laughs> Amber için o kadar para biriktirdim. Böyle yapınca şey geliyor değil mi? Doğru. E hadi. İşte ben cin kostüm yok ama olsa fena olmazdı. Uy. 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 Çotopat. Ha o. Ha. Dur bir deneyelim. Ben hiç kötü cin denememiştim. Ya kaç dakikalık bir video olacak? üç dakika olmuştu. Seslendirmesi var. Atışlar güzel.
Bak bir de Cin'in şöyle bir özelliği var. Mesela ultiyi doldurdun ya. Ha, öldür. Bak. Üçünü de dolduruyorsun. Adam seni fark etmedi diyelim. Kör. Adam kör. Diyelim. Diyelim olabilir. Olabilir arkadaş. Bak uzaktasın. Tuttun. <laughs> Tabii öyle değil ama siz anladınız. <laughs> Nasıl bir ölüm ya. Neyse. Bu benim kapım çalıyor. Canım. Bu benim Amber'ım. Bir ay, bir ay falan çalıştım bunun için. Bu arada bir ay dediğimde böyle beklete beklete hiç oynamamıştım bir ay boyunca. Yani bir ay boyunca bir ara sıra oynadım. Öyle değil, yanlış anlamayın. Bakın. Bu benim kocam, artık uyan sana. Kahvaltı hazır. Hadi kocacığım. Oy. Gel buraya. Brawl Pass'im yok ki. Para yok. Brawl Pass yok. Shelly var. <laughs> Shelly var, yiyecek mi? Shelly'mde de bir sürü kostüm var abi ya. Neyim ben ya? <laughs> Neyse. Ne ki Shelly ile görev. She me like like this. Honey service. Duello'da bir beş maç kazanalım. Ondan sonra şeye yaparız. Dalalilum. Bakın şimdi Baba Piro Shelly nasıl oynanır. Bak, bak görüyor musun hareketleri? Ben bu arada Shelly'yi çok kötü oynarım. Bile, bilerek saldırmıyor. Vallahi bilerek saldırmıyor. Belliydi ama şimdi, şimdi ona kabusu yaşatacağım.
Bu benim bazım. Artık uyan sana. Kahvaltı hazır. Hadi bazcığım. Hadi baz gel lan. Anam. Bunlar keriz baz. Keriz baz artı beş yüz ya. Gel gel. Sıçtım ağzını. Gelemezsin ki. Biz. Ne yapacağım? Mon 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 dela dela mon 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 dela bang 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 mi yapacağım? Shoot them all. Şimdiki adamların ne olduğunu bilmiyorum. Bilmiyorum. Lan. Gelme. Gelme. Gelme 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 gelme. Çikolata. Çikolata yok. Çikolata yok. Git buradan. Git buradan. Bekle lan sen. Amber'ı çektim. Şimdi seni
Who's famous now? Ignite this!
ne yapacaksın? Instagram kapanınca Roblox mu oynayacaksın?
Wow, so much heat!
Ya görünüyor hacı ya. <clears throat> Böyle bir şey yaşanmadı. Şimdi siz görmediniz öyle bir şey. Öyle şeyler olmaz. Yani şimdi ya bu üçlü kim benim? Ya zaten ilk öleceğim. Şey değil, ilk bir öleceğim. Ondan sonra geri kalanını Gale'la Amber ablamız halledecek. Gale abimiz ve Amber ablamız daha doğrusu. Hatta Gale amca bile olabilir. Yalnız öldürdüm. Gale zaten Edgar'ın hunter'ı, katili. Yani çat çut öldüreceğim. Öldüreceğim. Hadi gel, Lukas mıdır nedir? Seni lokansmana uğratayım da bir gör. Bu benim kocam.
Lan nasıl? Lan yine mi? Mo var. Kesin Mo'yu bekletti bana. Biliyordum zaten. Ya da şu an video çekiyor. Mon, Mon, Mon Bella. Lucas diye bir aratayım bak. Lucas. La Casa de Papel. Ya biliyordum ya. Biliyordum beni beklettiğini.
Bling bling. Meet me outside.
<laughs> Nani var. Nani'yi alırız ya. Bir zahmet ya. Kahvaltı hazır. Hadi kocacık. Ya aklıma takıldı ya lanet şarkı. Duvar arkası vurabiliyorsun diye benim ultimi boşa sayma. Kardeşi. J ile bu arada. Winning. Ya bir adam tokatladık ya. Ne olacak? on dakika, beş dakika. Neyse. on dakika olmuş. Bir beş dakikadan beri savaşıyor muyum yani? Savaşıyorum. Demek ki iki buçuk dakika sürüyor bir maç. Oha oha. Duvar arkası vurabiliyorsun diye beni topi top mu sandın lan? Topi top. Bu benim kocam. Artık uyan sana. Kahvaltı hazır. Hadi kocacığım. Bam. Na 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 na. Dam nam nam ne la ne la. Search. Sürge. Başlatma ağzına. Gel gel. Gel atla. Sıçtım ağzına. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Sen şimdi naneyi yene, yemedin mi? Yeme ye, ya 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 Korona midye sahil kime güveneceğiz aga, herkes hain. İğrenç bir şarkı aklımdan silmiyor kankı. Kankı. Ne? Atayım mı lan? Atayım mı lan? Yakayım mı lan seni? Yakmayayım seni Memati. Bu benim. Bu benim. Oy ateşim. Hadi gelsene. Bam. Ne nasıl? Ne nasıl gibi bir şey var. Neyse. Ya Amber'ı daha yeni açtığım için pek alışmadım ama Amber benim yeni main'im bu arada. Çünkü mainlemeyi uzun zamandan beri bekliyordum. Çünkü efsanevi karakter kardeşim. Efsanevi karakter. Let's go. Hayır, öleceğimi ikimiz de biliyoruz. Direkt uğraşmıyorum bence. Gel öldür beni ya, gel. Vallahi. Oğlum. Parti verme ama. Hızlı parti verme. Partileriz. Ne nasıl? Tamam. Ben nasıl? Tamam tamam. Alışmaya çalışıyorum. Alışmaya çalışıyorum. Her like benim için bir Allah sabır versin. Kaçta bitirmem gerekiyor? on beş mi yoksa? Neyse. Let's do this. Bir daha ölürsem bitiriyorum videoyu. Tamam. Bir. I see you mu? Ben seni see you. <laughs> Hani ben seni gör... Neyse. Müfettiş midir, hayalet midir, ne ödüğü belirsiz değişik varlık ya. Sen in misin cin mi? Cinim ben. İn misin cin mi kardeşim?
Oh, Gale, you silly sausage.
Sıçtım ağzına. Sıçtım ağzına. Sıçtım ağzına na na na. Sıçtım ağzına na na. Beni Gale'la baş başa bırakmayacaktınız. Gel gel Hazal Denizi gel. Gel gel. Gel vallahi ya gel. Gel gel vallahi bir şey yapacağım gel gel. Bak ağlama mı dedi o az önce bana? Az önce bana ağlama. Aa, kırılıyor. <laughs> Dur dur ya kıracağım. Çok eğlenceli. Eğlenceli. Hop. Sen bana nasıl bulaşırsın lan? Topi top.
Never too old to be a bit bold.
Na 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 na. Hop. Na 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 na. Ha, doğru. Ya ben Emz'i gördüğüm halde diye baktım Emz mi diye. Belki klon kardeşim nerede bilecek. Emz'in keşke klonu olsun. Böyle ama spreylerden böyle değişik. Ya olsa çok kötü olurdu büyük ihtimalle de. Bir düşündüm belki. Burada biz nasıl saç spreylerinden hasar alıyoruz? Kokluyor muyuz? İnsan nefesini tutar Gale. Zaten hayvan gibi burnun var. Dünyadaki yüzde Dünya yüzde elli oksijen üretiyorsa seksenini çekiyorsun ya. Hey hey. on yedi dakika olmuş. Bling bling. Efsanevi gelmezse videoyu bitiririm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone Aa, bir dakika. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Adios.